intikallerini, hadisleri, parça parça aynaları tahrir, araştırır ve tasvir, şekillendirip birleştirirse, birleşirse öyle bir ayna ondan çıkabilir ki gelecek zaman aynı yakin nuru, imanda artma nuru o aynada zahir ve numayan olacaktır.
Hatmış bunlar.
Olacak gelecekte. Hem onlardan öyle bir hat, tahassül hasil edilebilir ki hakkel yakinin nuru ondan çiçekler açacaktır inşallah.
Oh. Mesnevi Nuriye
Aynen.
Evet.
Oo.
Müthiş ya.
Demiş ki neden olmasın peki bu?
256.
Çünkü bütün bu risalelerdeki meseleler, hasler yalnız Kur'an-ı Mübin feyizlerinde mülhemdirler.
Aynen.
Yani bak ne olacakmış? Tahrir ve tasvir etmek. Tahrir, araştırmak, tasvir, şekillendirmek.
Aynen yakin suretinde diyor abi. Aynen.
Aynel yakin suretine gelecek.
Aynen.
Mesela bu derse katılanların ahiret ilmel yakin değil artık.
Aynen. Aynen yakin oluyor.
Aynel yakin, ilmel yakini aynel yakinle resimlendiriyoruz.
Harun da onu diyordun sen. Onu diyordun.
Aynen yakin.
Dediğinin farkında mıydın?
Ayn ne diyoruz? Ayn, ayn.
Biraz daha üzerinde çalışsak hakkal yakin oluyor.
Hani konuşmadan anlaşacağız ne demek?
Resimletmek, aynel yakin, hissetmek, aynel.
Onu diyordun işte. Kelam olmadan, kelime olmadan.
Hadi.
E mesela üslup değil mi bu?
Evet. Hadi gidelim hadi.
Ha? O zaman şeyhe şeyhin
Bak şimdi şunu şöyle çek.
Evet.
ne oldu?